Zehra ve Bade bugün Barbie evinde oyun oynuyorlar. Şimdi Zehra'nın Barbie evine bakalım.
Anne!
Zehra şöyle koyalım ki.
Ya düştü.
Dur tamam düzelteceğiz.
Ya ne yapıyorsun?
Ay bozuldu mu? Tamam tamam gel hadi gel düzeltelim beraber.
Aa!
Şapkasını düzelttik. Gözlüğünü şuraya koyalım. Ay ne kadar güzel eşyaları var senin Barbie'nin böyle Zehra. Kıyafetlerini de düzeltelim. Ay, burası da banyosu, burası yemek masası.
Sus. Bana ne susmayacağım.
Burası da mutfağı.
Susmasam çıkarım görür.
Ne oldu?
Küstüm Zehra'ya.
Ne oldu Barbie'cim? Sen ne istiyorsun bakalım?
Beni niye almadınız?
Aa, senin şeyin nerede? Gemin nerede? Sen motora binmeyecek miydin? Aa, denize bin, denize gidecek bunlar bugün arkadaşlar. Bakın arkadaşlarıyla beraber havuza bindiler.
Anne!
Nereye gidecekler?
Hey!
Aa, Poli ne yapıyorsun orada?
Ben aşağı iniyorum.
Ama aşağı düşersin. Annen indirsin seni.
Haydi ben kendim ineceğim. Hop.
Bak düşecek en sonunda ya. Bade nereye götürüyorsun bebeklerini anneciğim?
Hepsi. Nereye biliyor musun?
Nereye?
Denize.
Oo. Bakın bakın Bade bütün bebeklerini hazırlamış, denize götürüyormuş. Burada bir tane daha bebek kalmış. Bunu da koyalım şuraya.
Ana o tuttur.
Hı.
Sana tuttur. Ön yarısı şurası.
Bu da buraya otursun arkadaş ama oturamıyor bu. Niye? Heh. Kayıyor arkadaşlar bu bebek.
Anne. Bunu almadık bunu.
Gel sen de çocuğum gel.
Dur anne. O, hayır o öne gelsin.
Onu da şuraya koy yanına. Öne mi otursun? Tamam.
Ön, öne otursun çünkü ona yer yok.
Bakın bunlar da mayolarımız. Denize girerken giyeceğiz onları değil mi Bade?
Anne.
Ne oldu Poli?
E, ben de beni açar mısın?
Açtım bile.
Hop, hop, hop.
Hadi güle güle. Bade anneciğim.
Ben kapatayım.
Hadi bebeklerini denize götür anneciğim.
Uy, geldik zaten.
Hadi görüşürüz Barbie.
Geldik zaten.
Güle güle arkadaşlar.
Geldik ya, geldik ya.
Bak şöyle direksiyonu şöyle şöyle sür.
Ben gittik ya.
Seni almadılar mı? Aa, bu Poli burada kalmış.
Hadi ya, bekliyoruz seni falan.
Beni burada unuttular ya. Niye beni beklemiyorsunuz?
Bekliyoruz, bekliyoruz.
Bekliyor musun?
Evet.
Tamam geldim ya. Öf. Nereye oturacağım ben?
E sen e, bizim bizim bu öne otur.
Öne mi? Beni öne koydular. Yaşasın.
Hayır, ben buraya istiyorum. İyi tamam.
Hadi bakalım arkadaşlar görüşürüz. Biz denize gidiyoruz. Bye bye Barbie. Hmm.
Geldik. Geldik.
Arkadaşlar şu motoru da şuraya park edelim şöyle. Ha, güzelce.
Ya yeter.
Ben böyle istedim.
Park ettik. Ne oldu Bade?
Bir şey yok. Geldik.
Hadi bakalım.
Anne sen de biraz şu tarafa çekil. Geldik. İşte bir evimiz. İşte geldik. Bir evimiz. Bir evimiz. Bir evimiz. Biz geldik. Şimdi hadi herkes arabadan in.
Şimdi bu eve tatile geldik arkadaşlar. Bakalım tatilde neler yapacak Barbie'ler. Bade hadi git Barbie'lerine yemek hazırla. Onlar çok uzun yoldan geldi. Karınları açtır. Bade şimdi Barbie'lere yemek hazırlayacakmış. Ne hazırlayacaksın Bade?
Evet, bunları ben bir çıkarayım.
Evet.
Bu da giydi.
Kıyafetlerini odasına koy bence Bade.
E, dolap yok ki.
Bak şu odayı koyabilirsin. Burası boş.
Bak, gemi boş.
Biz de buradan Barbie'nin elbiselerine bakalım arkadaşlar. Ne kıyafetleri varmış.
Gitti.
Bir tane karpuzlu elbise varmış. Bir tane karpuzlu mayosu varmış. Çok güzelmiş. <gasps> Bir tane pembe elbisesi varmış. Bu da çok güzel. Bakar mısınız? Aa, bu da ne böyle? Bir tane de yeşil elbisesi varmış.
Anne bak, altın ben sana aldım.
Evet, teşekkür ederim Badeciğim. Bakın bir tane böyle mavi bir tane tulumu varmış. Ay Bade bu da çok güzel, baksana. Bakın elbiseleri çok güzel. Burada bir tane poli varmış. Burada da bir tane poli varmış. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyiyiz.
Bakın üç arkadaşlar böyle arkadaşlar üç tane.
Bakın ben de varım.
Burada bir tane tospiğimiz varmış.
Bakın üç kişi var.
Arkadaşlar sizce en güzel poli hangisi?
Tamam. Bu bence bu.
Bize yorumlarda yazın. Tamam.
Bence bu.
Arkadaşlar pembe bebek diyenler en güzel bebek olarak videoyu beğensinler. En güzel bu sarı bebek diyenler abone olsunlar.
Kapatma. Kapatma. Anne kapatma, kapatma.
Kapatmıyorum anneciğim ya. Bakın bebeklerimizi buraya koyduk. Saç düzleştirici, saç maşası, fön makinesi.
Hey! Kapı.
Aa, zil çalıyor. Koş kapıyı aç Bade. Ve burada başka neler varmış? Bakın böyle kıyafetleri varmış. Böyle bikinisi falan var. Burada çok güzel. Aa, aa burada minnacık bir tane terlik buldum.
Bakın kim gelmiş.
Sen de kimsin böyle?
Zengin.
Zengin mi? Hmm.
Hatta bekle.
Nereye gidiyor bu ya?
Enişte ben kapıyı.
Aa, her yer mahvoldu. Her yer bozuldu Bade, bana yardım et. Buraları toplamamız gerekiyor.
Ama ben şeyim.
Hadi gel bak.
Ya ne yapıyorsunuz bakın.
Aa, tencere kafasına şapka olarak gelmiş.
<laughs> He, karıştırayım cebimi, karıştırayım, karıştırayım.
Şimdi elbiselerimizi dizelim şuraya arkadaşlar.
Bak, bak cebimi karıştırıyorum.
Böyle güzel güzel dizelim. Bu terliğimizin teki yok.
Hey, hey.
Ne oldu?
Bak cebimi karıştırıyorum.
Niye karıştırıyorsun? Aa! Sihir mi yaptın sen? Vay canına, ne çıktı? Unicornlu taç. Ne kadar güzel bir tacın varmış senin böyle.
Hem de ne sen biliyor musun?
Ne?
İn, şehri taş attı çağır.
Unicornlu.
Evet. İs, hey!
Hı.
İstersen bir tane daha gönderebilirim. Göndereyim mi sana?
Hadi gönder bir tane de Bade'nin olsun değil mi Bade? Senin hiç unicornlu tacın yok.
Ya anne.
Arkadaşlar şimdi şu ayakkabıları yerine koyacağız.
<laughs> Ya.
Ne oldu Bade? Niye üzgünsün?
Benim, benim motorum yok.
Aa.
Motor, motor.
Ne? Aa, şurada.
Hayır, onun motoru.
Nerede acaba?
Ben cebime karıştırırım.
Bu daha karıştırıyor. Aa! Aa, bir tane de morlu unicornlu taş çıktı.
Aa, ama bunu şey...
Aa, bunun unicornu bozulmuş ya.
Sen yapar mısın bunu?
Evet, ben onu yapabilirim Bade. Biliyor musun? Yapayım mı? Ver ben onu yapayım. Şimdi onu yapacağım arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin. Tamam mı? Üzülme Bade. Şimdi böyle unicornunu sarıyoruz, sarıyoruz ve bunu yapmış oluyoruz arkadaşlar. Evet. Burayı da saracağım. Ve unicornumu yapmış olacağım arkadaşlar. Hazır mısın Bade? Unicornunu yapıyorum. Birazdan okus pokus yapacağım ve unicornunu görünce şaşıracaksın Bade, biliyor musun? Hazır mısın? Hadi say bakalım üçe kadar.
Hı hı. Bir, iki, üç, dört, beş.
Aa, olmadı ya. Olamaz. Biraz daha yapmaya çalışayım. Hadi Bade sen.
Bir, iki,
Sen bu bebeklerini giydirir misin anneciğim ya?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Bade bizim üstümüzü niye giydirmiyorsun ya? Zehra sen yardım eder misin?
Ben havuza gireceğim.
Havuza girmek yasak.
Hayır diyorum.
Ama izinsiz havuza girmek yasak. Bu izinsiz havuza giriyor. Bade anne izinsiz havuza giriyor, duydun mu?
Bir, iki, üç.
Bana bakın. Bir, iki, üç.
Aa, havuza girdi.
Ben de yaptım. Bir, iki, üç. Ben de istiyorum. Bir, iki, üç. Anne bir, iki, üç. Havuza taklattık.
Çok mu eğlenceli havuza girmek?
Ben daha simitimi almamışım. Simitimi de aldım. Ben simitim böyle arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın Bade'nin unicornunu yaptım bile. Dur Bade şunu biraz daha aşağı indirelim.
Evet.
İpi çıkmasın.
Takayım.
Hah. İyice sağlamlaştıralım.
Bakayım.
Dur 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 çekme. Evet bakın nasıl olmuş.
Bakın benim ki.
Havuza mı girecek?
Evet.
Ay çok eğlenceli ya.
Bir, iki, üç. Bakın. Bir, iki,
Bade'yi unicorn yapacağım şimdi arkadaşlar.
anne bak. Bir, iki, üç.
Hmm.
Bir, iki, üç. Anne. Anne. Anne.
İşte bu. Ne oldu Zehra?
Şey nerede? Anne sen bunları kıyafetlerini giydirir misin? Ben de giydireceğim.
Ne giydireyim Bade?
Karpuz, mayo, bu.
Ya.
Hadi.
Tamam. Ben şimdi bunların üstünü giydireceğim arkadaşlar. Siz de kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Kapatma.
Sizi çok seviyoruz ama kapatmak zorundayız.
Kapatma.
Hadi bay bay yap arkadaşlarına.
Hayır.
Bay bay.
Hayır.